Konumuza devam edeceğiz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal Bey merhaba.
Merhaba, merhaba Erdoğan Bey.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
İsterseniz büyümeyle başlayalım mı? Beklentilerin üzerinde bir büyüme rakamı gördük 3. çeyrek için. Bu rakam TL varlıklar için, Türk borsası için ne anlam ifade ediyor? Piyasalar yılın son çeyreğine mi odaklandılar yoksa bu rakamlardan da Türkiye ekonomisi ve piyasalar bağlamında bir ilişki kurmak mümkün mü?
Açıkçası rakamlar biraz beklentilerin üzerinde kaldı. Ama borsa açısından baktığımızda zaten yani 3. çeyrek genel olarak şirketler karlarını açıkladıkları için, sonuçlarını açıkladıkları için zaten iyi geçmişti. Tabii burada kaynağına baktığınızda biraz işte finans ve sigorta faaliyetlerinde de iyileşme var. Sanayide var, inşaatta hepsinde bir büyüme var. Ama biz açıkçası bu rakamları geçmiş bir data olarak görüyoruz. Tabii ki büyüme önemli ama bize gelecekle ilgili çok bir şey söylemiyor. Sadece şu ana kadar 3. çeyrekte büyümenin iyi olduğunu söylüyor ki bu genel makro dengeler açısından olumlu olarak algılanabilecek bir konu. Ama tabii ki yılın son çeyreği ve 2021 görünümü bizim için önemli. Dördüncü çeyrek aslında fena gitmiyor her şeye rağmen. Yani iç talep tarafında da ihracat tarafında da aldığımız sinyaller hem Ekim hem Kasım ayında fena değil. Ama tabii ki bu faizlerin artışıyla bir miktar Aralık ayını kestirmesi zor. Ne kadar bir büyüme olacak? Buna göre baktığımızda <clears throat> bu yıl için tamamında yani 1'e yakın bir büyüme söz konusu olabilir. Belki yılın tamamı olarak düşündüğümüzde. Ama asıl büyüme önümüzdeki yıl %3 civarında, 3-5 arasında beklentiler değişiyor. Bir büyümeyle karşı karşıya olacağız. Hatta yılın ilk yarısı özellikle pandeminin etkilerinin çok görüldüğü dönem biraz baz etkisiyle daha iyi olabilir. Tabii ki bu senaryolarda özellikle bu ekonomide kapanış öngörümüz falan yok. Yani ekonomide zaman zaman kısıtlamalar oluyor Covid-19 ile ilgili. Ama genel şu andaki gördüğümüz durumdan çok daha kötü bir öngörümüz yok açıkçası. O yüzden genel olarak baktığımızda hem üçüncü çeyrek iyi bir çeyrek oldu her şeye rağmen dünyadaki birçok ülkeye göre. Şu anda da fena gitmiyor. Yani son dönemdeki işte kur hareketlerine rağmen aslında talebin, ekonominin iyi gittiğini söyleyebiliriz.
Bankacılık sektörüne dair bir değerlendirme geldi Fitch'ten bugün. İsterseniz kısa bir oraya da bir bakalım. Fitch Ratings diyor ki Türk bankacılık sektörünün finansal ölçütleri 2020 yılında karantina tedbirleri derin ekonomik durgunluk küresel çapta ve TL'de hızlı değer kaybına karşın sağlam kaldı.
Tabii.
Destek alımları bankacılık gelirlerini arttırdı ve varlık kalitesi ölçütlerini destekledi. 2021'de öngördüğümüz ekonomik toparlanma dikkate alındığında temel senaryomuzda bankacılık sektörünün sorunlu kredilerinde kayda değer artış beklemiyoruz. Bu arada biz yurt içi piyasalara, hazine bonosu ve devlet tahvili tarafına yaklaşık 1.6 milyar dolarlık para girişini gördük. Bunun %75'i hisse senetlerine gitti yabancı alımlarının. Onun da içinde bankacılık sektörü ve holding şirketleri daha çok ciddi talep görmüştü. Bankacılık sektörünü arada sizle konuşmaya çalışıyoruz. Nasıl bir fırsat barındırıyor diye siz geçmiş dönemde bunu anlatıyordunuz. Bunu yeni yeni mi görmeye başlıyoruz? Hızlı bir değer kazanımı da gördük. Bankacılık endeksi içinde, Türk borsası içinde kısa bir soluklanma dönemi olabilir mi? Bugün de bir düşüş var yoksa henüz yolun başında mıyız?
Tabii öncelikle bankacılık sektörü hisselerine bakarsak, şöyle buradan yaklaşık işte hatta 12-13 yıl önceye gidelim. 2007 yılında bir İş Bankası 13 milyar dolardı. Yakın zamana kadar 3 milyar dolardı. Şimdi de 4 milyar. Yani buradan bir şey yapabilirsiniz, hesap yapabilirsiniz. Yani özellikle belki son 10 yılda da <clears throat> bankacılık sektöründe ciddi bir geri çekilme olmuştu zaten. TL'nin biraz cazibesini yitirmesi, değer kaybetmesi, makro endişelerin artması ile birlikte ciddi bir zafiyet içerisindeydi. Fakat Ekim ayının sonundan itibaren işte Kasım, Aralık'ta özellikle işte Merkez Bankası'nın tavrı, ekonomiyle ilgili olarak öngörüler, yeni bir bakış açısı, onunla birlikte bir dipten toparlanma görüyoruz aslında. Yani bu tamamen çıktık diyemeyiz ya da çok hemen bundan sonra çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Ama bir dipten çıkış, daha bir güven ortamının oluştuğunu, oluşmaya başladığını, hatta piyasaların bir miktarda kredi verdiğini söyleyebiliriz. Sorunuza cevap olarak şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde tabii ki AB ilişkileri var. Ayın 11'inde oradan çıkacak mesajlar. Öte yandan makro ve işte ekonomi dışında bazı konularda yapılacak hukuk reformları vesaire, bunları piyasa odaklanacak. Ve tabii ki jeopolitik gelişmeler, ABD ilişkileri, ABD'de de yeni başkanın yemin töreni Ocak ayında oluyor biliyorsunuz. Ondan sonraki süreçteki duruma bakmak gerekecek. Yani bu böyle şeyler içerisinde baktığımızda aslında şu anda hala Türkiye'nin hikayesinin iyiye dönme olasılığını daha yüksek görüyoruz. Yani öyle bir adım atıldı ve %20 kadar son bir ayda yükseliş var. Bunun zaman zaman realizasyonlar kesinlikle gelebilir. Yani onu da yaşayacağız. Ama biz aşağıdan yukarıya baktığımızda hem bankalarda hem bankacılık sektörü şirketlerde genel makro güvenin biraz olsun artmasıyla birlikte hareketin devam edebileceğini daha yüksek olasılık görüyoruz. Burada da kritik katalizörlerden bir tanesi Açıklanacak işte rakamlar, enflasyon rakamları, Merkez Bankası'nın kararları, yani yeni bir hareket beklemiyoruz Merkez Bankası'nda. Kurlar istikrar kazanıyor ama tabii ki AB ilişkileri açısından özellikle 10-11 Aralık'taki görüşmelerden çıkacak karşılıklı mesajlar, bunlar piyasanın yönünü bulmasında yardımcı olacak ama şu an için biz yine pozitif bakıyoruz diyebilirim. Dediğim gibi kar realizasyonları gayet normal. Bunlar olacak. Ama bunların çok uzun soluklu olmaması gerektiğini ve şu son dönemdeki yukarı hareketinin bazsız yani bir anlam olmadığını düşünmüyoruz. Yani burada bir kredi verdi piyasalar ve şu anda uygulamalar iyi devam ettikçe bu kredinin verilmeye başlayacağını göreceğiz. Ki şu anda faizler de aslında enflasyonu da düşündüğümüzde %13 civarında bir enflasyon düşünürsek %15 politika faizi, artık bir reel faiz var ortada. O da aslında özellikle global faiz ortamında gelir getiri arayışı olduğunu düşünürsek bütün yabancı sermayenin Türkiye'de biraz güveni artırıcı işler yaptığı takdirde kesinlikle bu ilginin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi dalgalar her zaman olacak.
Kasım ayını bitiriyoruz. Son işlem gününün yarısını tamamladık. Kasım ayı Türk varlıkları için gayet iyi bir ay olmuş. Birkaç rakamla bunu destekleyebiliriz. Birkaç grafiğimiz var. MSCI Türkiye Endeksinde işte %30'luk bir yükseliş var. Kendi klasmanındaki endekste işte MSCI gelişen piyasalar endeksiyle kıyaslarsak neredeyse iki katı yüksek bir performans. CDS'lerde geri çekilme var. Yaklaşık 1,5 puanlık bir geri çekilmeyi risk priminde gördük. Borsa İstanbul'da yükseliş görüyoruz. Bankacılık endeksi hareketli, sanayi endeksi zaten güçlüydü. TL biraz değer kazandı. Dolar TL'de %6'nın üzerinde bir değer kaybı var şu an için son bir aylık periyotta. Ama yani bunların devamı için sizin bahsettiğiniz gelişmelerin beklentisi, Avrupa ile ilişkiler vesaire. Bunu bir ara dönem olarak mı değerlendirmek lazım? Anladığım kadarıyla siz 2021 yılı için de Türk varlıkları için pozitifsiniz. Şu dönem yeni maliyetler açısından bir fırsat barındıran bir dönem olarak mı değerlendirmeleri yatırımcılar açısından? Yoksa nasıl bir tavsiyeniz olur? Sektörel tercihlerde bir değişiklik olmalı mı 2021 yılı için, en azından hisse senetleri için?
Tabii şimdi hisse senedi yatırımcıların özellikle tabii ki dipten çıkmış işte yaklaşık %20 <coughs> yukarı hareket etmiş bir piyasada heyecan yapmayacak şekilde yatırım yapmaları lazım. Yani bugün aldınız diyelim, işte örnek vereyim, işte Demir Çelik, Ereğli diyelim ya da işte Arçelik. Bunun hemen hareket etmesini beklememeniz gerekiyor. Yani birinci kural sabırlı olunması gerekiyor. Dipten yukarıya bir hareket başladı ki bugünden sonra da çok iyi olabilir piyasa bu arada. Yani sadece onun olup olmayacağını bilemiyoruz. Şimdi bu ortamda da biz hala seçici olmaya devam ediyoruz aslında. Yani borsaya bakarken hisse seçimlerinde her zaman seçici olmayı tercih ediyoruz. Mali yapısı kuvvetli şirketleri ön plana çıkarıyoruz. Bunlarla önümüzdeki dönemde de fırsat olacağını düşünüyoruz. Yani yukarı doğru potansiyelin daha fazla olduğunu görüyoruz. Şimdi son dönemde ne oldu? Kurlar istikrar kazanma eğiliminde. Biz ama şirketlere bakarken işte ihracat yapabilen şirketler, işte Tofaş Fabrika, işte Ford, pardon, Arçelik gibi şirketler ön plana. Yani Tofaş ve Arçelik ihracat tarafında düşündüğümüzde. Emtia şirketleri olarak Ereğli, Demir Çelik çünkü 2001 ile birlikte çok iyi olma eğiliminde, karlılık artacak o tarafta onu. Telekom sektöründe, telekom sektörünü her koşulda ucuz buluyoruz. Bu tarafta iyi olabileceğini düşünüyoruz. Şişe Cam ki bu %60 yurt dışında, %60 yurt dışında olan iş potansiyeli olan bir şirket ve mali yapısı kuvvetli. Onun yanında işte Migros yine perakende ve borç yapısı düzgün. Yani birçok şeyi atlatmış durumdalar. Şimdi bu seçimlerimize baktığı yanına da belki bir banka koyabilirsin. İşte Garanti ya da Yapı Kredi Bankası gibi bir banka. İşte bunların hepsinin özelliği gerçekten her koşulda portföyünüz olabilecek. Tabii bunların yanına zaman zaman işte holdinglerden Koç Holding gibi bir holdingi, perakendelere Migros'un yanına BİM, Şok bunları da koyabiliyoruz. Çünkü bu hisseler hem aşağı doğru risklere karşı hem de yukarı potansiyellere karşı gerçekten de <coughs> önemli bir potansiyel taşıyorlar. O nedenle de biz evet seçici olmaya ve bildiğimiz hisselerde fark yaratmaya çalışıyor olacağız. Ve burada da bankalara hiç dokunmazken daha önceden, şimdi ne olursa olsun eğer şu makro istikrara biraz önem veriyorsak ya da kredi veriyorsak biz bankalardan da hafiften düşünmemiz lazım. Bu denge içerisinde açıkçası devam edeceğiz. Yani şu andaki geri çekilmeler gerçekten doğal geri çekilmeler. Hele bir de Avrupa Birliği ile ilgili katalizör olacak önemli gelişme olursa, ki herkes orada acaba negatif bir şeyler mi olur havasında, ama pozitif durumlarda gerçekten de aslında Türkiye'nin bu Avrupa Birliği işte görüşmeleri süreci gibi yeniden ivme kazanması da mümkün. Yani bu çünkü şu anlama gelecek.
Evet, AB ile sorunlar olabilir ama AB ile işte Türkiye'nin ilişkileri belli bir mecrada olumlu yöne gidiyor gibi bir başlık duyduğumuz vakit yine o geçen dönemde konuştuğumuz işte makro politikalar, para politikalarıyla ilişkin ek güven artışına ek olarak bu tarafta da bir iyileşme sinyali verecek ve aslında şu zor günlerde pandemi sürecinde 2021 perspektifini de olumluya çevirecek. O yüzden biz orada bu beklentiler dahilinde şu anda geri çekilmelerde de bir fırsat olarak gördüğümüzü söyleyebilirim.
Geri çekilmeler fırsat olabilir diyorsunuz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş. Teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bir haberimize